Okullarımız açılacak, çocuklarımız eğitimden geri kalmayacaklar. Ama tabii çocuklarımız eğitimden geri kalmayacak derken önlemleri de ihmal edeceğimiz anlamına bu gelmiyor. Gerek çocuklarımız, gerek öğretmenlerimiz, gerekse velilerimizin önlemlerini almaları gerekiyor. Önlemler de aslında çok kolay. Okullar alacak önlemlerle ilgili zaten Sağlık Bakanlığı tarafından çıkartılan bir rehberimiz var. Toplumda Salgın Yönetimi Rehberi. Burada detaylı bilgiler yer alıyor. Aynı zamanda okullarımızla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı yaptığı bir çalışma var. Okullarımızda öğrencilerimiz için maske bulundurulması, dezenfektan bulundurulması, yine sınıflarda kalabalığa izin verilmemesi, toplu olarak bir yere gelecek etkinliklerden kaçınılması, yüksek sesle yapılacak etkinliklerin daha aza çekilmesi veya yapılmaması, örneğin şarkı söylemek gibi ya da daha geniş alanlarda yapılması, çocukların diğer sınıflarla aynı koridoru kullanmaması için sırayla teneffüse çıkılması gibi çok güzel önlemler var. Pandeminin anayasası yok. Pandemi çok dinamik bir süreç ve değişebilir.
Güncel değişiyor.
Tabii ki bazen toplum şöyle düşünüyor. Hocam niye açıldı okullar, niye tekrar kapatıldı? Niye restoran açıldı, niye tekrar kapatıldı? Sayılara göre bakarak ilerlendiği için ve toplumda olabildiğince az kişinin mağdur olması amaçlandığı, çocukların eğitimine devam etmesi amaçlandığı için böyle bir yaklaşım benimseniyor. Yani bu 2 kere 2 4 olar diye bir kural yok açıkçası. İl Hıfzı Saha Kurulları biliyorsunuz özellikle bu konuda yetkililer. İl Hıfzı Saha Kurulları bir okulda, bir ilde, bir ilçede ya da bir mahalledeki okulu enfeksiyon çok görülüyorsa kapatabilir. Çok rahat ya da bir sınıfı kapatabilir. O sınıfı tamamen kapatabilir. Okulun genelini kapatabilir. Ki zaten bununla ilgili de zaten Sağlık Bakanlığı rehberine yapılacak yol haritası açık olarak tanımlı. Ama bundan sonra diyelim çok fazla görüldü. Tamamen yine farklı bir karar da alınabilir. Bunun bir engeli yok açıkçası. Biliyorsunuz Sayın Milli Eğitim Bakanımızın bir önerisi oldu. Öğretmenlerin öncelik sırasına alınması yönünde. Muhtemelen bu hafta içerisinde bu da netleşecektir. Kolay bir şey aslında. Sisteme öğretmenlerimizi tanımladığımız zaman öğretmen kimliğiyle beraber öğretmenlerimiz kendilerine en yakın istedikleri sağlık kuruluşlarında aşılarını olabileceklerdir. Bu tabii aile sağlığı merkezi de olur, şehir hastanesi de olur, üniversite hastanesi ya da özel hastane. Böylece öğretmenlerimiz hızlıca aşılanmasıyla süreç daha kolay hale gelebilir. Okullarımızın açılması yönünden. Tabii başlangıçta yapılması doğru bir şey sürecin başında. Çünkü biliyoruz ki en iyi antikor düzeyi ve en yoğun antikor düzeyi, hatta şu anki bilgimize göre en uzun süre kalabilecek, sebat edebilecek antikor düzeyi bir doz aşıdan sonra ikinci doz aşının olması ve bunun 4 hafta sonra olmasıyla ortaya çıkıyor. Ve 7 ile 8 hafta arasında iyi bir antikor düzeyi başlıyor. O zaman biz hemen Şubat başında öğretmenlerimizi aşılarsak eğitimin yoğunlaştığı dönemde de öğretmenlerimizde bir hayli kısmının bir hayli iyi düzeyde aşılanmış olmasını ortaya koymuş olabiliriz düşüncesindeyim. Bir kurum, örneğin askerlerimiz, polislerimiz, Milli Savunma Bakanlığı ya da işte Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı o kurumda çalışan personel listesini iletiyor. Bu iletildikten sonra da tabii ki bu kişilerin listesi sisteme giriliyor. Keza öğretmenlerimiz de geçerli Milli Eğitim Bakanlığı'ndan. Ondan sonra da sistemde tanımlı oldukları için sistemde adını açılıyor, ondan sonra gidiyorlar.